Bu kadar lafa çok güzel şeyler bekliyorum.
Bakalım. Siz de gelin. Fatma'nın çeyizini kayınvalidesi şu anda bizimle birlikte ilk defa görecek. Şöyle yapalım mı?
Nasıl, şuradan açalım mı?
Tut ucundan şöyle. Yemek açarmış gibi.
Ben vereyim mi size ucunu?
Gel aşkım sen de. Merak etmiyor musun kız? Bari şimdi merak et.
Hiç merak ediyorum.
Tut. Çok önemli. Açıyorum. 3, 2, 1. Fatma'nın çeyizi.
Açtım.
Oo.
Ay terliklerim.
Oo, çok güzel.
Ay dur bakalım. Tek tek inceleyelim. Klasik meşhur tüylü terliklerimiz.
Gelin.
Yanıma gel.
Bebek
Yanıma gel.
Kızgınım.
İncele ince. Ya niye kızgın?
Yani benim görmediğim şeyler burada gösterdiği için kızgınım ama.
Gör. Şimdi gör.
Ama orada görseydim.
Keşke bir şeylere katkın olsaydı da görseydin.
Gitseydin.
Gel deseydi ben de giderdim.
Deseydin, çeyizin var mı deseydin, ben de gel deseydim mesela.
Dur, daha yumuşak olacağız. İnceleyelim birlikte gel. Annesi neler yapmış?
Hazır avlu.
Kız konuk gibi durma.
Hazır avlu Nursel Hanım.
İncele. Hazır almış.
Evet.
Hazır, evet.
Bir dantel mi yapsaydı yani?
Bir iğne oyası, bir dantel istedim.
Evet.
Tamam, havlular sınıfta kaldı. Bu ne?
Gecelik.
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 Senin gibi minicik.
Patik.
Çetikler. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir bebek yeleği var. Anne hemen
Annem işleri.
Bir de kız bebek
bebek istiyor herhalde. Ha,
<laughs>
mi o?
örmüş onu da. Bebek şeyleri,
Evet.
Evet, çarşafları.
çarşafları, ovunma bezleri, klasik.
Çarşafları.
Lif.
Hı hı, lifler.
Ayna ne işe yarıyor?
Aynan var, tarağın yok.
Ayna ne işe yarıyor?
Bak şunlara ben bayılıyorum. Bunlarda o kadar güzel emek var ki. Gerçekten bence çok
Tek emek olan onlar
Evet.
değerli şeyler.
zaten.
Evet.
Anneciğin bak nasıl örmüş.
Hayır, eşarplarımın da buraları örgü, el emeği.
Bakar mısın bak. Şuna bak. Bence şunlar çok güzel. Emekli yani. Konuğumuz da öyle Fransa'dan geldi. <laughs> Çeyizin onunla hiç alakası yok.
O da şoka girdi.
Hala bakmak istemiyor.
Kızgın olduğum için olabilir mi?
Gözlerini aç ve bak lütfen. Bunların hepsi, bu oyaların hepsini de annem yaptı bu arada.
Nerede, nerede?
Şunlar, şunlar.
Şal nerede?
Şal şurada bakın.
Şurada siyah bir şal var.
Heh.
O şapka.
O ne ya?
Şapka.
Burada bir şapka. Bunu ne yapacaksın kız?
Aa.
Oo,
He?
Ay yakıştı.
şapkacı oldunuz.
Nursel Hanım yakıştı.
Şapkamız. Ne yapayım? Kaynanası ilgilenmiyor. Ben bari takınayım.
Evet.
He, kaynana olunca kullansın diye yapmış onları.
Aa, o da çok hoş.
Evet.
Çok yakıştı Nursel Hanım.
Bence onlar size zaten, biliyor musun?
Güzel.
Bilmiyorum.
Evet.
Yani bilmiyorum işte.
Çok güzel oldu.
Aa, güzel oldu kız.
Çok güzel oldunuz.
<laughs> Ay Türkan ablaya benzedim. Bir tane Türkan ablamız vardı ya bizim.
Evet.
Tamam. Başka?
<laughs> Yağlıklar var, eşarplar böyle, oya.
Şunları göster. Bunları göster.
Bunları annen mi yaptı?
Evet evet annem yaptı.
Tek tek annen yaptı.
Aynen.
Sen şu an bozuluyor musun buna baktığımız için?
Evet, bozuluyorum.
Çok enteresan.
Hazır çarşaf,
Yok, bunlar
Peki.
nevresim pike.
hazır değil.
Bunları annem yaptı.
Şu tüylü terlik.
Bunlar hani bizim yörenin oranın ulama falan.
Bu seçti.
Keşke siz de yapsaydınız, sizinkini de görseydik.
Ya ben bir şey... Bu tüylü terlik birisinin miymiş, yeni mi bu?
Ben de söylemek istiyorum.
Ha?
Nasıl yani? Yeni.
Sanki ne bileyim hani uyumlu değil ya bu pembe bu şey.
Ya onu öyle almış annem. Ben de normal hani saten gecelik şu an kullanmadığım vardı. Onu getireyim dedim.
Tamam.
Yoksa ona uygun kırmızı var.
Peki. Şurada bir işleme var.
İşleme.
Orta sehpa için herhalde.
Fiskos örtüsü.
Yani ben şey aradım şahsen. Ne yalan söyleyeyim.
Dantel.
Danteller aradım.
Evet.
İğne oyaları.
Beyaz işler.
Yani evet, bir danteller istedim.
İğne oyası.
Sence ne eksik var? Bu muymuş görmediğim çeyizin diyor musun şu an?
Masa örtüsü bile hazır.
He?
Şimdi ben size bir şey söylemek istiyorum. Bir itirafta bulunacağım. Belki kızabilirsiniz de aslında ama bu çarşafı gördüğünüz gibi rengi de gitmiş.
Bunların evet niye rengi farklı takım olmasına rağmen bir kere?
Güneşten ya da kullanılmasından, hani yıkanmasından sürekli. Kayınvalidem verdi bunu bana.
Aa!
Ama kendisi istedi. Ben yenilerini alırım dedim.
Asla. Şimdi şöyle yaparsa ne diyebilirim?
Bunu daha önce götürdü ama.
Şimdi
Ay.
Yani
evdeydik.
Ay
Dedi ki gel dedi.
çeyizinden falan değil.
şeyi anlamadım. Bir tane bir şey verdin, o da bu çarşaf.
O da bu. Aynen.
Hayır, bir tane vermedim, çok verdim. Ama bir tanesini getirmiş.
Ne verdi?
Yani çarşaf takımı.
Bir tane de sarısı vardı. Gerek duymadım aynısı diye. Bunun aynısının sarısıydı. O da aynıydı yani.
Bu bir de küçük.
Hiç hoş değil.
Tek kişilik.
Ay.
Çift kişilik.
Yok.
Aynen.
Kullanılmış bir şey verilmez
Şuralar. Evet evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
ki hayır.
Hayır, kullanılmış şeyi kendisi istedi ama.
O onunla hiçbir şey yapamaz.
Ben yenilerini de aldım. Yenisi de var.
Bakın deliği falan da var.
Ay inanamıyorum ya.
Aa!
Tek kişilik.
Şöyle.
Ha neden istedi
Ha, bu tek kişilik, evet.
Hemen söyleyeyim
kullanılmış şeyi?
Kişilik evet.
mi? Şöyle.
Daha önce istedin ama sen onları benden.
Şu an
Çeyiz için istemedim bunları.
he.
Hani normal evde kullanayım.
Tek kişilik.
Evlenmeden önce. Evet evet, yani şey değil bu.
Evlenmeden önce bir de.
Tam tek kişiliği ne yapacak?
Evet.
Onlar evler iki.
Hayır, bu çeyiz değil yani.
Hayır değil.
Yalan söylemesin. Bu çeyiz diye vermedim.
Ya oğlum.
Sana şöyle söyleyeyim. Şimdi biz oturuyorduk, hatta görümcem de şahit buna. Biz oturuyorduk. Dedi ki gel dedi bazanın altına bakalım.
Hı hı.
Bunları gösterdi. Bunları dedi vereyim mi dedi.
Namazlık, seccade.
O seccade.
Ben de şimdi o vereyim mi derse ben ne diyebilirim ki? Yok desem ayıp olacakmış gibi hissettim.
Yok.
Tamam dedim, Emine teyze koy dedim. Ver dedi.
Emine teyze mi diyorsun sen?
Evet.
Anne demiyor musun?
Yok hayır.
Aa, şok üstüne şok.
Aa!
Daha çok şoklar.
Çok enteresan ya gerçekten.
Bir kabullenememişlik iki tarafta da.
Şimdi senin kayınvaliden yani o vermemiş de sen bunu istemişsin.
Aynen ama şimdi kendisi teklif ettiği için ben de mecbur tamam demek durumunda kaldım.
Yırtık mısın?
Ama ben yenilerini aldım. Yani yenileri var. Sırf bunu hani dedi ki evlenmeden önceydi. Bu çeyizle falan giden bir şey değil yani.
Rengini mi beğenmiş?
Hayır canım, çeyizle geldi bu.
Neyini beğenmiş?
Hayır, çeyizle gelmedi.
Bu çeyizle geldi bizim oraya.
Önce yolladım. Oğlumun çamaşırlarıyla birlikte hani lazım olur diyerek gönderdim. Bunu ben çeyizle yollamadım yani.
Bilmiyorum, ben burada duydum bunu ama ben olanı anlatıyorum.
Hani ayrı evde kaldığı için.
Yine de laf söylüyor ya bak, vermeseydin bu verilir mi?
Evet.
Boş ver, niye verdin bunu? Bayağı Şey olmuş yani, sararmış, delinmiş.
Şuraları sararmış artık kullanmaktan. Evet.
Oğlunun kullandığı çarşaf mıydı bu?
Evet aslında yani evde pardon oğlumun kullandığı derken
Aa!
Yani bazaya seriyordu işte, görüyordum ben de.
şöyle diyeyim. Hani ben tek evde kaldığı için o zaman çamaşır yollarken yolladığım bir şey. Bu kendine çeyiz diye yolladığım bir şey değil yani.
Bunu görmüştür dediğim ne?
Hayır.
Eve girer, girer çıkarken bunu mu gördün? Bazanın üstünde.
Tabii tabii ben görüyordum. 3 yıllık ilişkim var sonuçta. Evlerine gidiyordum. Bazanın üstünde falan görüyordum bunları.
Kullanılan...
Evet evet.
Sen istedin mi bunu, istemedin mi?
Ya istemedim. Tabii ki istemedim.
Ay istedin Nur.
İsteyebilir miyim?
Yani istedin, istemesen ben onu niye vereceğim yani?
Kendisi bazanın altını açtı. Dedi ki bunu vereyim mi?
Yani o an için, şeyde kullanmak için, tek kişilik.
Ben çözemedim sizi, biliyor musunuz?
Ben çözdüm birazcık.
Ha, çözdün mü? Dur bana da söyle o zaman. Neyi çözdün? Şurada bir seccade var.
Evet.
O da işlenmemiş, hazır.
Annem yaptı.
Ya
Hayır, annem yaptı bunu.
Tamam da hayatım.
Neyini yaptı kendi?
Yok, makineyle kendisi yaptı.
yok canım, bu patchwork mü bir şey
Etemin
Hayır hayır.
diyorlar buna.
ama etemin oluyor ya Nursel Hanım.
Evet, bu şey.
Kendisi tek tek kesti, dikti.
Etemin işlememiş.
Yani birazcık çeyiz zayıf gözüküyor.
Hazır.
Şimdi benim gördüğüm, ben çok
Ay evet.
Yani.
Ya şimdi şöyle, dantel
çeyiz gördüğüm için.
Benimkinin çeyreği bile değil.
de annem
Ne diyorsun çeyize gördüğün kadarına? Bir şey kaçırmış mısın?
Çok şey.
Kaçırmış mısın? Ha?
O neymiş?
Bu ne?
Hazır masa örtüsü.
kenarları işlenmiş.
Ha.
Küstoyu geçmiş.
Kenarları işlenmiş mi?
Hı hı, evet.
Yok ayol, bu hazır.
Ne işte hazır ya, hazır her şey.
Hazır hazır.
Makineyle dikiliyor bunlar.
Alıyor.
Dikey
Şu hazır oluyor.
Hazır güpür o zaten.
Hı hı.
Makineyle dikiyorsun herhalde.
Bunlar makineyle geçiriliyor.
İşlenmiş olmuyor da güpür dikilmiş oluyor.
Yani.
Aynı şunun gibi Nursel Hanım, buradaki gibi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Beyaz.
Ben bir söyleyeyim, çatlayacağım.
Fatma, çeyizin var diyorsun ya.
Ben çatlayacağım.
Her şey toplama gibi, hiçbir takım göremiyorum.
Öyle zaten.
Eve serilecek hiçbir şeyin yok. Yani buna çeyiz deyip buraya bence getirmeye zahmetinde bulunmasaydın daha iyiydi.
Ben göstermek istedim. Kendisi de görsün istedim. Yorumları da duysun istedim.
Yokmuş zaten.
O neymiş?
Yokmuş.
Bu ne?
Her
Belki biraz.
Bu ne?
şey tek.
O da perde yıkamalık.
Nasıl?
Perdeyi içine koyuyorsunuz, yıkıyorsunuz.
Perdeleri içine koyuyorsun, öyle yıkıyorsun.
Allah Allah.
Nursel Hanım bence
Düğmeleri
Ben bunu ilk defa böyle bir şey görüyorum.
ilk defa gördüm.
Yok, bunlar şey için.
Ben bunları çeyiz diye buraya getirmem. Bakın asla.
İp perdeler için.
Bunlarda ne bir adam akıllı iğne oyası var ne bir işleme etamin şey var.
Ay bunu dantel zannettim. Bu da değil.
Naylon.
O ne ya?
Naylon.
Göstermemekle çok iyi yapmış.
Aa.
Haklı evet.
Şöyle de bir sehpa örtüsü.
Hazır.
Şimdi gerçekten ben bunun neyini gösterebilirim ki kayınvalidemi çağırıp?
Bunu gösterme evet, burada bir çeyiz yok. Kanı
Yok.
Aynen.
beladan kalma malzemeler.
Baksana. Her şey bir tane.
Ben yine de olanı getirmek istedim, görsün istedim.
Tuğba,
Hayır.
Hayır, bu el
beğenmedin mi?
Bunların, ben bunları
işi, el işi.
Hayatım.
Bunu da mı sen verdin?
zaten çeyiz diye eve almam.
Yok. Ha.
Ben bunları evden ayıkladıklarım. Anne ben bunları kullanmam, bunları sen al.
Ya işte.
Canım herkesin zevki değil mi yani?
Bende ne çeyiz vardı?
Ha?
Herkesin zevki değil. Burada çeyiz yok şu an. Şu an gördüğümüz şeyler değil.
Ay bir tane dantel buldum, bir dakika.
Hayır, dantel değil o.
Yani örmüş ayol.
Yapıldı, o da elle.
Hayır, hazır.
Hayır, o elle
Hayır
O
yapıldı.
değil.
dantel o.
Ben
Hazır değil.
Hazır değil o.
gözümden bakınca bilirim yani.
Örümcek örneğin.
Bunu örmüş kadın ama bu da eski.
Evet.
Eski işte diyorum, birinin evinden toplamışlar gibi.
Yani yeni değil kesinlikle.
Evet.
Benim çeyizimden var öyle.
Evet. Evet.
Evet, benim çeyizimde.
Şimdi sizin aranızdaki şeyi anlayamadım ben ya. Çok ciddi bir...
Bizim aramızda zaten bir çekim oldu şeyde, düğün arifesinde. Onunla biz normalde çok çok iyiydik.
Düğün arifesinde ben bu tarz şeyleri gördüğüm için sırf bunları da bu yüzden göstermedim. Neyini göstereceğim ki dedim ya, neyine gelip bakacak.
Evet, bunları niye getirdin buraya?
Hani belki kendi biraz bir şey yapsaydı daha farklı bir şeyler olurdu burada. Ama ben yine de hatta herkesin önünde görsün diye dedim ki götüreyim sereyim madem öyle görsün dedim.
Ya maksat beni rezil etmek.
Şimdi buraya...
Ben diyecektim.
Maksat beni rezil etmek ve başardı.
Yo, bence başaramadım.
Yo öyle düşünme.
Hayır öyle düşünme.
Hayır. Bir şey diyeceğim, hiç öyle düşünme. Bu çeyiz sonuçta kendi annesinin hazırladığı
Yaptığı
Tabii ki aynen
bir çeyiz.
çeyiz de gördüm.
öyle. Sen burada bir şey hazırlamamışsın ki sana demiyorlar kötü diye ya da
Yani
Hazırlamadım, evet, yani ben
ben bunları
Ya Nursel Hanım.
çeyiz hazırlamadım.
başka yerden alırım demiyor.
Hazırlamadım. Yani ben kabul ediyorum,
Hazırlayamamışsın. Yani o
Evet,
evet,
durumun
maddi
hazırlayamadım.
Tamam, ben de bir beklentiye girmedim zaten
yokmuş ve hazırlayamamışsın.
Yani bu da beklentiye girmedi aslında.
senden.
Büyük eşyalar alınıp.
Aranızdaki gerginliği unutup söyle. Kızın çeyizini beğendin mi? Annesinin hazırladığı çeyizi beğendin mi?
Ya şimdi
beğenmedi.
Ha?
beğenmedim ama ben kullanmayacağım sonuçta.
Tabii.
Kendisi kullanacak. Ben eşyaları alırken de bak gidip karışmadım. Kendisi gitti tek başına aldı. Yani kendi zevki, fikri.
Gelinimiz birazcık fazla bilmiş ha?
Öyleyim.
Ha? Azıcık, değil mi? Kayınvalidemiz çünkü böyle ne yapacağını şaşırmış durumda şu anda. Kız çeyizi getirdi.
Hemen gözleri dolar onun.
Önümüzde tüm Türkiye'nin de serdi. Biz de çeyizini gördük. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan hayatım. Yani rezil etmek değil bence amaç.
Yok, rezil etmek değil, benim kendi ailem yaptı bunu sonuçta.
Orada bir kırgınlık olmuş. Şimdi bizi de samimi bulunca
Ya hani ben yapamadığım için, yapmadığım için.
en azından gidip görebilirdin ama.
Evet doğru, aynen.
Arayabilirdi en kötü.
En azından yani madem öyle yapamadın büyüklük gösterip atlayıp otobüse gidebilirdin.
Doğru.
Kesinlikle.
Sen de göstermesen de olurdu sanki.
Şimdi şöyle düşünün,
Aynen öyle.
Yani.
3 yılda sadece bir kere gelmiş benim evime. Sonrası nişan, işte isteme, onlar zaten mecburi.
Aa. Konuşacağız bunların da ben gitmeyene değil neden gitmediğine de bakarım.
Tamam. Hı hı. Tabii bakın, tabii bakın.
Hiçbir şey tek taraflı olmaz.
Çok iyiyken.
Konuşacağız. Konuşacağız.
<laughs>
Ne annenin adı?
Seher.
Seher Hanımcığım, çeyizinizi gördük, sergiledik. Çok beğendik. Ellerinize sağlık.
Hiç olmamış.
El emeği var bir sürü.
Evet.
Beğenenler, beğenmeyenler. Annen zahmet etmiş, almış.
Evet tabii ki.
Sonuçta
Daha bir sürü şey
Yani
kızın çeyizi
var.
saygı duyarım ben asla, ellerine sağlık.
önemli.
Gerçekten saygı duyarım.
Şimdi bir tane anneler kızlarına en iyisini yapar.
Aynen.
Elinden ne geliyorsa yapmış kadın. Şimdi
Evet.
Kesinlikle evet.
yapacak hiçbir şey yok. Süper. Anonsumuzu da birlikte yapalım. Çeyizimizi de gördük, rahatladık. Sen de görmüş oldun.
Evet, ben de rahatladım.
Son tadımı yapıyoruz, günün noktasını koyuyoruz.